Aklındaki kişi senin hakkında neler düşünüyor videosu ile başladık. Kupa Kralı seni seviyormuş. Fakat e, size belirtmek istediğim bir şey daha var arkadaşlar. Şunu belirtmek istiyorum. E, benim TikTok'ta sadece iki tane sayfam var. Adım açılmış sahte bir sayfa var. E, Canan Demir adına mesajlaşma yaşanıyor. Sizlerden oradan I B A N numarasına para atmanız talep ediliyor ve e, size büyü yapacaklarını, çocuğunuz olsun diye bile büyü yapacaklarını söylüyorlar. Lütfen itibar etmeyiniz, dolandırılmayınız. Canan Demir, Instagram sayfamdan da bana ulaşabilirsiniz. Mikail Tarot. Rica ediyorum. E, zaten TikTok'tan ben mesaj kutusundan kimseyle mesajlaşmıyorum. Oradan uyanın. Tamam. Atıyorsunuz, cevap geliyor mu? Gelmiyor. Yani oradan uyanın. O sayfa bana ait değil. Savcılıkta şu anda ve üçüncü kez verdim ben bu kişileri savcılığa. Bu ilk kez olmuyor, bilin. Ee, daha önceden e, telefonum çalındı. Ee, Snapchat hesabımı falan da bunlar kullandılar. Bunların sonu iyi değil. Hayra alamet değil. Zaten I B A N numarası, isim soyisim de atmışlar e, arkadaşlara. Onları da vereceğim savcılığa. O I B A N numarası kime aitse oradan da zaten bulunurlar. Çok da kolay bulunurlar. Artık onlar e, bardağı çok taşırdılar. Çok taşırdılar, merak etmeyin. Şimdi aklınızdaki kişiye geldi sıra. Sizi seviyor. Ee, en alttaki kart tamamlanma kartınız. Sonrasında bakalım. Burada bir saat, bir dakika, bir gün ya da bir hafta içerisinde sizin istediğiniz şekilde bir şeylerin gerçekleşeceğini bilin. Hak ettiğiniz değeri de göreceksiniz. Elinize para da gelecek. İş konusunda sıkıntılarınızın da çözümleneceğini bilin. Ölüm kartı geldi. Çok güzel kartların arkasına. Hmm. Arkadaşlar bu kişi sizi sonsuza dek hayatında istiyor, ölene dek hayatında istiyor ve hızlı bir şekilde aranızda bir şeyler gerçekleşecek. Sizi düşünüyor, güçleniyor bu ilişki, siz güçleniyorsunuz. Dediğim gibi bir ayı geçmez bu durum. Bir gün, bir hafta, bir dakika, bir ay. Çünkü artık sizi kaybetme korkusu yaşadığını, endişeleri ve kaygıları olduğunu, çok fazla duyguları olduğunu, dualar ettiğini, bu durumu düzeltmeye çalıştığını ki bu kişi şeytana uyabilecek bir insan. E, aldatabilir, aldatmaya meyilli olabilir, bağımlılıkları olabilir, cinsel bağımlılıkları olabilir, başka yiyecek içecek bağımlılıkları olabilir. Lütfen bunlara dikkat edin. Yani şeytana uyabilen bir insan. Ruhaniyeti çok da dürüst değil ama kutlama kartı sizi hayatında istiyor. Kutlama kartı bazen üçlü ilişkilerde olabilir. Pılısını pırtısını toplayıp bir geliyor. Aranızda bir iletişim, görüşme, kutlama, mutluluk söz konusu ki geliyor demiştim az önce. Araba kartı evet geliyor. Bakın at arabası. Geliyor.
Son bir tane alalım. Bakalım ne verecek. Aile ve aile gibi konular, sorunlar varsa bunlar çözümleniyor. Bu kişi ilişkinin otokontrolünü eline almak istiyor. Sizinle hayatını, sizi kimseye kaptırmak istemeyen bir insan narsistleşmiş durumda. Sizin hayatınıza başkasının girmesini istemeyecek olarak gözüküyor. Elle tutulur, gözle görülür adımı gözüküyor ki arkadaşlar kavga çıkartabilir. Size karşı takıntılı, bu kişi size karşı takıntılı. Bakın bu kişi sizin için ortalığı e, elli altı yapabilir. Ben size söyleyeyim. Yani bu ilişki bitmedi askıda. Çünkü sizi stokluyor ve gözlemliyor. Ondan sonra kadersel de aranızdaki durum. Yani e, bu işin sonu evliliğe de gidebilir. Ki bu kişi sizin için çok emek harcamak istiyor. Bakın toprağa fidanı dikersin, yeşerir değil mi? Sizin için çok emek harcamak isteyen bir insan. Çünkü siz olmadan mutlu olamayan bir insan. Ee, üzgün. Onun için çok değerlisiniz ve dengeleri sağlamak isteyecek olarak gözüküyor. Değerlisiniz. Değerinizi, kıymetinizi bilin. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Sizler de sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sıra geldi melek kartlarıma ve melek kartlarımla da dilek tut yapacağız. Benim en sevdiğim bölüm burası. Herkes dileğini tutsun. Ee, dileğinizi tutun. Işığa git. Evet, ışığa gidiyoruz zaten. Kendimizi seviyoruz. Dualarımızı ediyoruz. Nefes alıyoruz ve son iki tane size yüreğindekileri söyleyecek olan kişi. Geçmişi şifalandıracaksınız. Geçmiş geçmişte kalacak. Bu kişi size bir adım atacak ya da e, duymak istediğiniz haber neyse bu olacak. İnancınızı ve güvencinizi arttırın. Coşkuyla atlayın barışma, huzur, mutluluk, güvensizliklerin aşılması. Çünkü burada sizi sıkan, üzen bir durum söz konusuydu diyor melek kartlarımız. Dileğin gerçekleşecek. Yani parayla da ilgili dileğin gerçekleşecek. Aşkla da ilgili dileğin gerçekleşecek. Bunu bil. Başarı seninle, mutluluk seninle. Sizleri seviyorum. Şimdi yola çıkıyorum. Hafta sonu Bodrum'dayım. Biliyorsunuz orada toplanıyoruz. Gelmek isteyen arkadaşları on beş yirmi gün önceden duyuruları, hatta yirmi gün önceden yapmıştım. Rezervasyon yaptıranlar orada beni bekliyorlar. Önceden gidenler var. Ben de bir gün öncesinden yola çıkıyorum. Onlarla birlikteyim hafta sonu. E, takipçilerimizle buluşuyoruz. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Lütfen takip etmeyi unutmayın. Özellikle YouTube kanalımı lütfen takip etmeyi unutmayın.